Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MC Creator'u size arkadaşlar indirttim. Şimdi o MC Creator'u indirdik ve şimdi size o MC Creator'u nasıl onda bir tane iş yapma eşyaları öğreteceğim. Yani biliyorum çok uzun zamandır video gelmiyor. Özür dilerim bunun için. O yüzden yani bilgisayardan sorumu var. Ondan gelmiyor video. Siz şu an beni bakın tam şurada görüyorsunuzdur. Bakın şu şekilde. Burada görüyorsunuz, bakın. Şöyle göstereyim direkt. Ha, bu şekilde burada görüyorsunuzdur veya öbür tarafta da olabilir yani burada. O yüzden size buradan hemen MCREATOR'u açıp hemen devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor. Evet arkadaşlar, önünüze böyle bir ekran gelebilir eğer ama 2023 modelini eklediyseniz arkadaşlar, burada aslında hiç sizin suçunuz yok. Eğer böyle bir şey olduysa aşağıdan bakın şuradan Rename Later'a tıklıyorsunuz ve bu iş bitiyor burada. Bakın şimdi çalışma alanı, bakın burası sizin sıfır olması lazım. Şu neydi? Bak şu taraf veya bu taraf. Buradan New Workspace, yani şuradaki gördüğünüz gibi 2025 yazısının altındaki New Workspace'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buraya diyor ki çalışma alanımızın oyunda gözükecek ismi. Bunu direkt siz bence ben ne yapacağım? Ne yapsam ismini? Ben bakın. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu, hem direkt geri döndüm. Buraya bakın aşağıdaki yani açıklamadaki veya yorumlardaki şey kısma eğer kanalın adını unutmazsam onun workspace'ini alacağım. Ona buradan özürler diliyorum. Özür diliyorum. Ondan göstereceğim. Ben de onun aynısını yapmaya çalışacağım ama birazcık farklılık olacak. Şimdi buraya onun için çelik modu diyorum. Özür dilerim Batu abi. Batu muydu ismi? Hatırlamıyorum ama özür dilerim. Çelik modu diyorum. Birleşik yazdım ben. Sığmadı. Çelik mod yazdım.
Sonra buradan versiyon böyle duruyor ama bunu hiç ellemenize gerek yok. Bu otomatik oluşturuldu. Şimdi en alttan Create New Workspace'e tıklayabilirsiniz. Ama mouse'unuz yoksa Enter'a tıklayıp da öyle oluşturabilirsiniz. Şimdi buradaki tikler bir tiklenmesini bekliyoruz. Burada bilgiler veriyor. Kapatın İngilizcesini. İngilizceniz varsa eğer okuyabilirsiniz. Veya oradaki yukarıdaki ses tuşundan dilinizi de ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu bekleyelim bir. Bu arada size öğreteceğim şeyler bir sürü var. Ama bugün yani kafanız karışmasın diye çok ağır işlere katlanmayacağım. Sadece bakın bu uygulamanın dışına çıkmayacağım. Ama bak bir tanesinde çıkacağım ama o da çok kolay arkadaşlar. Bakın güvenin bana gerçekten. Şimdi hemen devam edelim. Bakayım kaç dakika olmuş. Video tam 3 dakika 46 4 dur 50 saniye 3 dakika. Bayağı bir ama sınırı 10 dakika. 10 dakikadan daha fazlasını yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi size bu tikler var ya, şurada ortadaki bakın şurada. O ondaki en 3. sıradaki tiki görüyorsunuz ya. O vallahi çok zor tikleniyor. O zaman ben hepsinin tiklenmesini bekleyeyim. Siz de videoyu durdurarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar artık ben yavaş yavaş konuşacağım. Çünkü benim hiç kimse bana kızmadı arkadaşlar ama sadece ben öyle bakın Batu'ydu galiba ismi. Batuhan, ha arkadaşlar açıklamaya koymayacağım, ha hatırladım şimdi. Batuhan Çelik abi var ya, Batuhan Çelik. İşte bu Çelik modunu ondan aldım, izledim ve gerçekten videosuna like attım. O videoyu da açıklama kısmına koyacağım. Zaten onun bir önceki videoda MC Creator yani MCREATOR nasıl yüklenir videosunda zaten onu açıklama kısmına koymuştum ve kanalını da koymuştum. O bunu öğrenme listelerini de bir üst tarafa koymuştum. Bakın şimdi şu kartlarda da onu çıkartabilirim. Bakın, bakın şu an bana bakıyorsunuz değil mi? Bakın şimdi en sağda ve en sağ en üstte tam bakın şimdi çıktı. Bakın tam şimdi çıktı. Orada bir tane böyle siyah bir şey ikon çıkacak. Yanında çarpı çıkacak. Onun üzerine tıklayın. Çarpıya tıklamayın ama. O zaman kapanır o. O kadar biliyorsanız tabii ki de boş verin bu dediklerimi. Oraya tıklayıp oradan direkt videolara aktarılırsınız. Bu arada yan kanalım bir sürü var. 3 tane var. Bir tane oyun dünyası, bir tane daha oyun dünyası. Yeni kanal kurmayı öğrendim ama siz onları boş verin. Siz yine Eltan kanalıma girin. Eltan kanalım çok iyi bu arada.
Çakma kanal desem daha iyi olur. Evet, bakın her şeyim tiklendi ve burada gördüğünüz konsoldayız. Bakın üstünde böyle beyaz olan şeyler şeydir orada olduğumuz. Şimdi buradan şuradan Workspace'e tıklıyoruz ve böyle bir ekran geliyor karşımıza. Buradan bu artıya tıklayacağız. Burada diyor ki zaten add new mod elements, yani element oluştur. Heh. İngilizce çeviremiyorum da çok fazla. Batu abi gibi. Batu abi bu arada kral. Şimdi buna artımıza tıklıyoruz. Sol tık bu arada. Sağ tık da yapabilirsin ama ben sol tık kullandığım için devam ediyorum. Ortada tıklayabilirsiniz. Her neyse. Ya, ne oluyor? Arkadaşlar sakın öyle bir şey yapmayın. Bakın artıya tıklayıp en altta item'e tıklıyoruz veya en üstte de şurada da olabilir. Veya bulamadıysanız i'ye tıklayıp gördüğünüz gibi bakın şurada eğer bir tane mücevher elmas şekli olursa siz item oluşturuyorsunuz demektir. Şimdi buraya çelik madeni diyorum. Boşluk bırakmayın, madeni. Yani bu programda gözükecek adı. Bunu yani gidip böyle saçma sapan şeyler yazmayın. Öyle şeyler yaparsanız yani adam gibi ne olduğunu anlayın yapacaksınız. Öyle yapacaksınız. Create new item veya artıya, pardon, enter'a tıklıyoruz ve itemimizin tekstürünü istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi ilk önce create texture'ı anlatıyorum. Buna tıkladığınızda böyle bir ekran geliyor karşınıza. Veya hayır, buradan olmuyor. Şimdi burada çelik madeni yanında workspace var. Onun üstünde de böyle bir çimen var. Onun yanındakinin bir yanındaki böyle bir ikon var ya, mavi yeşil gibi. Create texture yazıyor zaten üstüne geldiğimizde ve buna tıklıyoruz. Buradan transparans, yani aynı yer geliyor. Buradan Temple'ı seçip buraya tıklıyoruz. Buradan kayıyoruz. Bakın madenlerin seçeneği de var. Buradan ben bunu veya bunu seçebilirim. Ben kalın olmasını istiyorum. O yüzden buna create diyorum. 16 16 bu arada o. Şimdi karşınıza bu geliyor. Ben bunu elimle yapmak istemiyorum diyorsunuz. Ben bununla sıkıldım diyorsunuz. Şimdi bakın. Şu köşede kalem var bir tane arkadaşlar. Onun altında filters yazıyor. Oradan Closer Tool'a tıklıyoruz. Closer Tool.
Buradan bu ekranımıza tıklıyoruz ve böyle bir ekran geliyor karşımıza. Bundan rengini ayarlayabilirsiniz buradan ama isterseniz bu sağ üstteki buradan böyle, böyle, böyle veya böyle bile yapabilirsiniz. Size kalmış o kadar. Ben çelik olmasını istediğimden dolayı böyle, böyle gri koyumsu bir şey istiyorum ve okey diyorum. Buradan Lock Stone and Brings, yani renkli ve parlakları kitle tıklıyoruz. Recolor diyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar bug'a girdi. Durun bir dakika, ben düzelteyim. Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi save it texture diyoruz. Sakın save as a new texture demeyin. Save it texture diyoruz ve bunu item olarak kaydediyoruz ve bunun ismi çelik madeni. Bakın bu da